Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizler için ıspanaklı ekmek tarifim var. Bunun için dört su bardağı unumu hamur yoğurma kabıma alıyorum. Şöyle bir ortasını açtıktan sonra bir paket kuru mayamı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Bir çorba kaşığı şekerimi ekliyorum. Ve ılık suyla yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, hafif böyle ele yapışan bir hamur elde edene kadar yoğuruyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Şimdi yarısını ayırıyorum. Şöyle başka bir kaba. Kalan yarısına da bir yemek kaşığı kadar ıspanak püresi koyuyorum. Ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, iki hamurum da hazır. İkisinin de üzerini örtüyorum. Yarım saat kırk dakika kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, hamurlarım mayalandı. Şöyle göstereyim. Şimdi ilk önce ıspanaklı olandan başlayacağım.
Bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yağladığım kek kalıbıma bu şekilde koyuyorum. Ve bu şekilde de bir kırk dakika kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ekmeğim yeterince mayalandı. Şimdi üzerine yumurta sarısıyla sıvı yağı karıştırdım. Şöyle hafif bir şekilde sürüyorum. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, ıspanaklı ekmeğim hazır. Şöyle göstereyim. Görüntüsü de çok güzel oldu. Kendi çok güzel pişti. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapıp bana da yorum yazarsanız çok sevinirim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.